Bunu niye seyredelim diye hem çocuk çok tatlı hem bu çocuk ileride düşünsenize yanlış yerlerde büyüdüğünü ve fanatik olduğunu. Şu saflığın gittiğini düşünsene şu çocuktan. Hani bunu seviyoruz böyle değil mi? Bu hali seviyoruz.
Aynen öyle.
Şu hal kaybolacak ileride.
Aynen öyle.
Kaybettiren de biz olacağız yani buna. Başka bir hale sokacağız bu çocuğu. Onun için herkes böyle kalsın. Aman yani bu çocuk gibi olalım. En büyük derdimiz o.
Evet.
Hocam film konusunu e, reklamlardan sonra konuşsak bir sıkıntı olmaz değil mi?
Olur mu abi, sıkıntı?
İsterseniz gidebilirsiniz.
Tabii ki. Ne zaman?
Çünkü
Tamam, çok teşekkür ederim.
Yok, biz rahat.
Ben zaten fazla fazla katılıyorum yani.
estağfurullah yani program program benim.
Haftaya geleyim.
Hiç konuşmaya da bilirim.
Olabilir.
<laughs>
Olabilir.
Vallahi bundan sonra gelen konuklara sadece böyle film tanıtımı yok abi. Kalkıp bir şey yapacaksınız.
Yapalım. Ne yapalım abi?
Nasıl?
Survivor'da Acun neler yaptırıyor? En sonunda ödül olarak iki yumurta patates veriyor. Biz burada film tanıtıyoruz, ağırlıyoruz, her şeyi yapıyoruz. Sadece film tanıt.
E, tek biz de gidiyoruz.
Kalkın göbek atın, şarkı söyleyin, bir şey yapın.
Olmaz. Bir parantez.
Ahmetciğim gel abi. Gel abicim. Bu şarkıları yazarken bir şey demişsin. Pencereden dışarı bakıyorum ve pencereden dışarı bakıp insanları seyretmeyi çok seviyorum demişsin.
Evet.
Doğru mu? Bu çok güzel bir şey.
Evet. Yani hayatı izleyip onu kaleme alma diyebiliriz kısaca.
Harikasın.
Çok teşekkürler.
Ee, bu işte görmek, bakmak arasındaki farkla ilgili bir şey. Bir.
Evet.
İki, olaya tamamen bambaşka bir yerden bakacağım da ee, şu biraz boş şarkılardan, bilmem nelerden falandan filandan çıkıp yani onlar her şey eğleneceğiz de o da var ama şu senin yaptığın işin de mutlaka olması lazım.
Yani ben karşıya bunu yansıtabiliyorsam ne mutlu bana. Benim için benim için muhteşem.
Ben aldım. Gerisini bilmem.
Çok teşekkürler.
Evet. Alkışlar Ahmet Enes için. Teşekkür ederim.
Hani fani bu hayat ümit bağlayamam, olmadı diye oturup ağlayamam. Gönlü geniş olan sükutu öğrensin. Sevgimi yok yere ele bağlayamam, gelir mi diye hayallere sığınamam. Kemal eren kendinden versin. Sevdim kaç kere bilemem, yaşadım yok inkar edemem, bıktım senle baş edemem. Zaman öyle de geçiyor, hayat böyle de bitiyor ama umudum cennetten. Ben dal kavuk olanı hizaya getiremem, sorma bana ben görünmezi göremem. Merak eden kendine yönelsin. Boş Kimseyi oyalayıp üzemem, geçici şeylere heves edip üzülemem, fikrim hevesini al etsin. Sevdim kaç kere bilemem, yaşadım yok inkar edemem, bıktım senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor, hayat böyle de bitiyor ama umudum cennetten. Ben gözü görmeyene resim gösteremem, değerini bilmeze değer öğretemem, o önce e haddini öğrensin. Biten sevgiye imrenip özenemem, boş sözü duyup düstur edinemem, neden e kendine affetsin. Bildim lakin söyleyemem, gördüm ama izah edemem, dünya senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçecek, hayat böyle de bitecek, e bitsin umudum cennetten. Sevdim kaç kere bilemem, yaşadım yok inkar edemem, bıktım senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor, hayat böyle de bitiyor ama umudum cennetten.
Harikasın, harika.
Harikaydı, evet.
İki harika adam ve bazen e, biz sizleri tanıtmıyoruz buraya çıkartıp. Bazen sizin gibiler bize ne kadar hata yaptığımızı gösterip bizi adam ediyorlar. Onun için çok çok teşekkür ediyorum ikinize de, yolunuz açık olsun. Harika iki adamla beraberdik. Alkışlar onlar için. Reklamlardan sonra Beyaz Show yeni konuklarla kaldığı yerden devam edecek efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.